As you stand upon the edge, woven by a single thread, and fate may fall down upon you, while the devil is knocking right out.
Geldim abi.
Oğlum Thresh sana hayırdır amına. Ananızı sikeyim. Bir laks bir şey bitmediniz. Güzel abi. Aa. Aa. Lan kartop almamışım. Amına koyayım.
Geliyorum. Jinx'e geliyorum. Jinx'e geliyorum.
Tamam, ben önden gireceğim. Tanklayalım hasarı.
Tamam.
Misali derken hiçbir sikim yapamadık.
Lan. Dur oğlum dur tamam dur dur.
O ne kanka? O yaptığın hareket ne kanka? Takımda da biraz alıklık var sanki.
Var var.
Tıktan. Abo kulenin altına kaçacaksın değil mi orospunun evladı? Öldür de rahatla orospu evladı seni. İtemim bitti mi bit.
Dur dur tamam dur dur dur.
Biraz ileride sen toplarsın hepsini ya.
Ölecekmişim gibi durmuyor yani.
Çok kule altlarında oynuyoruz ya. Böyle olmayacak.
Gel hadi gel. Lan bir dakika bir dakika. Amın oğlu bir dakika.
Arkadaş bu ne hasar ya? Geldim. Oyna.
Abi dur dur dur.
Oğlum bırak lan beni.
Hareket ettirmiyor ki herifler beni.
Da var.
<laughs> Nereye oluyor? Hayır.
Beni çektiğin için.
Ulti bas birine. Ultim yok mu?
Agalar biriniz gelin artık biriniz.
Bas birine ulti bas da. Abi yine flash attılar. Allah'ım çıldıracağım amına koyayım ya. Oyna bir daha şuraya.
Utanmadan Jinx'e ulti veriyor amına. Helal olsun. Ah. Olsun. Bir dahaki maçlara bakacağız.
Bakarız bakarız. Sıkıntı yok.
Çocuklarım. Aşırı keyifli diyor. Yarram keyifli tabii aman oğlu. Gel bakayım cücü kuş. Helal lan sana.
Keseriz bunda. Gir direkt. Dive mive nereye ne yapıyorsanız yapın. Girin. Direkt girin.
Helal lan sana.
Buna da, buraya da, buraya da, buraya da.
Biliyorum.
Oyna oyna oyna.
Neyse. Öldüm öldüm ben. Tankladım kanka. Ben vurabildiğin kadar vur. Aman dikkat. Senin attığın ultiyi sikeyim. Helal lan sana. Sen bunları toplarsın.
Oh. Oh var ya bir şey diyeyim mi Ayberk?
Temini al gel şunu. Biri atlamış sandım.
Rahatladım amına koyayım.
Sikim kalktı.
Onalarını siktim ya bir rahatladım böyle sikim kalktı Ayberk.
Dur dur dur.
Ben de geliyorum Ayberk. Geldim Ayberk'im. Kestiniz onu.
Aa, ben yarra yedim gibi.
Yok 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 yok. Yemedin Ayberk'im yemedin. Sıkıntı yok.
Yedim yedim. Biri gelse de kulenin altına çeksem ulti açsam. Kapının arka...
Ultim var bu arada.
Buraya da oğlum kapının arkasında kapının arkasında. Önce onu as çıkartsaydın.
<clears throat>
Ultim var.
Benim de ultim var.
Biri gelsin kulenin altına çekeceğim derken birini elerim yani.
Benim de ultim var. Tamam.
Aatrox'u alıp içeride ölebilirim. Sen toplarsın gerisini.
Tamam. Tamam tamam. Aatrox al abi. Sıkıntı.
Ha?
Aatrox al sıkıntı yok.
Oğlum yatağımın üstüne at şimdilik. Oğlum askılık kapının arkasında. Askılık. Burayı aç, salonu aç. Neresi uygunsa. Mutfağı açabilirsin.
Hadi Serap at ultini.
Aldım Aatrox'u.
Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Geldim.
Geldim yanındayım.
Ben de geldim.
Ya senin...
Flash kaçtı. Ay babanı sikeyim.
Dive, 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 dive.
Giriyorum. Ultime de 12 saniye. Az siktir. Bekle. Q yedim. Giriyorum. Jinx'i çektim. Öldüm.
Jinx'i çekmemişsin amına koyayım. Ultiyi aldın sandım ben.
Çektim.
Çektim deyince girdim adamlara Ayberk ya.
Yok oğlum, ben ultiyi atamadan öldüm amına. Ultim yoktu, gelmedi zaten. Gelmeden öldüm. Çektimden kastım E yani. Ultiyi aldım derdim oğlum.
Ananı sikeyim ya. Attığım ultiye bak. Seraphine amına koyayım. Az önce oturuyor. Of. Aslında avradını sikeceğim. Amına koyacağım ya. Ulti atacaksın Jinx'e. Jinx'e ulti atacaksın Ayberk. Tamam mı?
Attım.
Tamam. Güzel.
Bayağı gitti canı.
Tamam bırak hadi bırak. Kestim burayı.
Al onu.
Abi bu ne abi?
Aha.
Abi. Koş Ayberk'im. Tamam koşma Ayberk'im.
Lulu avlıyorum. Avlayayım mı?
Hı?
Ne yapıyorsunuz? Tamam.
Alma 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 alma. Minyon kesiyorum arkada.
Tamam, ben de burada minyon kesiyorum. Abo. Ay slow'unuzu sikeyim. Ananızı sikeyim.
Yardım et bana, yardım et bana.
Ediyorum, ediyorum. Yanındayım. Thresh'u aldım anca ultiye. Başkasını çekemedim.
Thresh'i al amına koyayım. Aynen Thresh'i al.
Thresh'e denk geldi ulti. Yanlış kişiye bastım.
Sınavradını sikeyim ya. Vurayım artık. Bırak amına koyduğumun oğlu ya.
Ay senin o ananı sikeyim. Yapma artık beni. Bir şey yapma. Beni çevirme. Dönüştürme amına. Ananı sikeyim ben seni. Takıma bak ya.